Arkadaşlar yine bir Minecraft videosuyla birlikteyiz. Ee, bugün sizinle hız motosikleti yapacağız. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir motosiklet. Bugün Mert de yanım. Mert uyuyor. Hasta olmuş biraz. Ee, o yüzden bugün yalnız çekeceğim arkadaşlar. Bu hız motorundan bir tane daha yapacağız. Ee, şunun yanına. Ee, ben kırmızı almışım. Siyah alacaktım. Gri mi? Gri değil. Black Saint Cave. Heh, şunu, evet. Şöyle hemen yanına bir tane daha yapayım. Onunla Mert kullanır. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugün işte hız motoru yapacağız. Ee, Mert hasta. Ee, şu anda ee, e, Mert belki hani biraz iyileştim diyordu. Eğer iyileştiyse gerçekten bir, belki gelebilir birazdan. Hemen şunları da koyayım. Ondan sonra evet arkadaşlar hemen şöyle şunu üst kısmına yani şunu koyacağız. Şöyle şuraya bir tane şundan.
Abi ne haber? Ben geliyorum.
Ve evet arkadaşlar ben iyileşmiş sanırım herhalde. Biraz daha iyiyim diyordu çünkü.
Hı. Annem haber verdi mi?
Evet, gelecek diyordu.
Ha, doğru.
Ee, ondan sonra hemen şuraya, şu araya da
Ne yapıyor?
motosiklet yapacağız. Hız motosikleti.
Ha, ben biliyorum, yapmıştım. Ay benimki buna bir. Benimki var.
Böyle iki tane hız motosikletimiz oldu arkadaşlar. Ee, helikopter yapacağız bir sonraki bölümümüzde. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka bir bölümümüzde görüşmek üzere.